Bahadır, ne içirdin bana? En son metrobüsteydim ben ya.
Baba, sana içirdiğim gizli karışımla insanüstü güçlerinde Olympus'a götürdüm seni. Şimşekler çaktıran Zeus'tan kızı Afrodit'i isteyeceğiz baba.
Bahadır kafan çok güzelmiş. Güle güle kullan. Ne Afrodit'i yavrum? Ne Afrodit'i kuzum?
Mekana baksana baba. Zeus'un evi burası.
Bahadır, senin bu hallerinden komşular bana acıyıp kurban derilerini bile bana veriyorlar artık bana. Bir normal ol çocuğum ya.
Ya baba baksana, taht var, taht var ya.
Bu sütunlar, bu görkemli mekan. Bahadır sen ciddisin. Bildiğimiz Afrodit'i isteyeceğiz. Ama bu nasıl olur oğlum? Bu imkansız.
Bilirsin baba, zoru hemen başarırım. İmkansız sadece biraz zaman alır.
Bahadır, geçerken ayak serçe parmağını sehpalara çarp inşallah. Ben yıllarca Herkül'le Xena'yı izlemiş insanım. Bu Afrodit'in babası Zeus alayının kralı. Şimşeği yıldırımları falan var. Haberi var mı adamın geldiğimizden?
Ben Afrodit'le konuştum baba. Çikolatanı yaptır gel dedi.
Bahadır, yavrum, kuzum, bu adam Zeus. Bir kulağımızdan şimşeği sokar, diğer kulağımızdan yağmur yağdırır.
Hoş geldiniz. Babam az sonra aranıza katılacak.
Afrodit, bunlar senin için.
Ah, teşekkürler. Beklerken bir şey içmek ister misiniz?
Bahadır, bırak bu kızın seninle konuşmak istemesini. Seninle evlenmek istemesine bile inandıramazsın beni. Yürü gidiyoruz.
Baba dur. Her şey hazır. Formalite icabı buradayız. Ben her şeyi ayarladım. Kızı alacağız gideceğiz. Yalnız bir sorunumuz var. Bunun babası biraz eski kafalı baba.
Evet Bahadır, biraz eski kafalı. Adam tarih öncesinden evladım.
Afrodit! Ne oluyor burada? Bu adamlar da kim? Salonum sıradan insan kokuyor.
Babacığım, yüce haşmetli Zeus. Bu insanlar aleminden Bahadır. Eğer izniniz olursa bana talipmiş.
Ne? Bir ölümlüyle Zeus'un kızı Afrodit mi? Hayatta izin vermem. Veririm elektriği, yakarım Olimpos'u.
Kaç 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 kaç.
Dur baba, ne yapıyorsun?
Bak sinirlendim, elimdeki yıldırım düştü.
Bak nasıl bıraktı beni çocuğum.
Pardon baba. Ey Yüce Zeus.
Canım.
Evet. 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 Belki insan olabilirim ama ben Afrodit'i seviyorum ve onun için gerekirse savaşırım. Ben ve babam bu kızı almaya geldik.
Bahadır, niye adamı cümlenin içine dahil ediyorsun evladım? Adam paratoner yapacak bizi, sus.
Doğru mu bu duyduklarım kızım?
Bilmiyorum baba. Görmüş beğenmiş. Sen daha iyisini bilirsin.
Kızım, sen bir yerinde dursana. Sen bir yerinde dursana. Şurada mürvetini konuşuyoruz. Poketop gibi dönüp duruyorsun. Doğrusu bir insan senin dengin olabilir mi bilemedim Afrodit.
Ayıp ediyorsun Yüce Zeus. Benim ne eksiğim var mitolojik olanlardan?
Bahadır senin biyolojik olanlardan bile eksiğin var. Ama ben biliyorum sen niye böyle oldun. Sen erken sütten kesildin.
Peki madem sizi dinliyorum ey kısa adam ve oğlu.
Yani şimdi böyle deyince lafa nasıl gireceğimi bilemedim. Havalar da pek güzel bu arada, değil mi?
Bozayım istersen. Çakayım iki şimşek, atayım ortaya yıldırım. Alevli malevli.
Yok, ortamı alevlendirmeyelim.
Ne işle meşgulsünüz bakalım?
Ben Tahtakale'de esnafım.
Küçük esnaf. Benim kendimi anlatmama gerek yok herhalde.
Yok, genel kültürüm var. Sizi dizilerden takip ediyorum. Herkül'le Zeynep'i çok iyiydiniz. Neyse. Lafı fazla uzatmadan Allah'ın emri peygamberi kabriyle kızınızı.
Tıkı tık, tıkı tık,
Kusura bakma babacığım. Mesajını aldım ama geç kaldım. Olimpos'un girişinde çevirme vardı, radara yakalandım.
Bahadır, tövbe tövbe, bu kim? Attan adam geldi.
Afrodit'in abisi baba bu. Merhaba kayınço.
Bahadır kaç kaç, ezecek bizi.
Ama bunlar normal insan baba. Hem de çok sıradan. Bununla mı evlenecek bizim kız?
Bahadır bu nasıl kayınço? Bunun anasını radyasyonla at mı ısırmış? Sen beni nasıl ortamlara soktun kuzum? Zeus'lar, attan adamlar, senfoni orkestrasındaki Attila Taş gibi kırdık, kaldık burada.
Baba, kayınço çiçeği ya.
Bizi yemesinden iyidir Bahadır.
Bak baba, bu çocuk çok saf. Fazla saf bu. Söylemedi deme.
Ne diyorsun sen arkadaşım?
Bahadır kuzum. Gereksiz atarlanma yavrum. Buradan tek parça eve dönebilelim ama değil mi kuzum?
Çiçeği de en lezzetsiz yerden almış. Sevmedim ben bunları.
Sen ne artist çıktın ya? Hadi de, hadi. Git başka yerde yap otarı.
Bahadır kuzum. Adam at, at. Sınırları zorlama. Adam basacak toynağı ikimize de.
At falan dinlemem baba. Benim kimseden korkum yok.
Yeter!
Toprağa bas, toprağa bas.
Ah Afrodit! Nedir senden çektiğim kızım? Sen babanı el alemin diline mi düşüreceksin? Sana yazıklar olsun! Beni kimlerle muhatap ediyorsun?
Sana da yazıklar olsun Bahadır. Senin yüzünden tüm şimşekleri üzerime çekiyorum.
Sus bire insan! Ben konuşuyorum. Ben kudretli Zeus.
Yeter be Zeus. Biz de bu çocuğun babasıyız yani. Tamam, oradan bakınca biraz saf gibi durabilir. Buradan bakınca da öyle. Ama babasıyız yani, ezdirmeyiz yavrumuzu.
Aslan babam benim be. Helal sana. Gördün mü Zeus Efendi? Benim babamla uğraşılmaz.
Anlamadım.
Bir daha söyle.
Bahadır, hadi ben gereksiz bir atraksiyona girdim. Sen niye gazlıyorsun adamı? Olimpos dağını başımıza yıkacak.
Benim sevgim dağları deler baba.
Demek kızımı gerçekten seviyorsun. Aferin insan.
Durun! Afrodit, duyar duymaz geldim. Birbirimizi bu kadar severken başkasıyla evlenemezsin.
Bahadır, bu kim? Eve giren çıkan belli değil yavrum. Hadi gidelim artık ne olur kuzum.
Baba dur. Ben güçlü, yenilmez, kudretli Herkül'üm. Neden Afrodit, neden? Bu küçük adamla evleneceğini söyleme bana. Fırlatıp dünyanın diğer ucuna atayım onu.
Ya benle değil. Ya benle değil, bununla evlenecek ya. Bahadır bir şey söylesene sen de. Adam seni ben sanıyor.
Afrodit gel, korkma. Sen de ateş olsan cürümünü yakarsın.
Bahadır, yavrum. Bu yaptığın atarlar döner bizi tırmalar yavrum. Az sakin ol kuzum.
Herkül, ama sen de 2400 yıldır oyalıyorsun beni. Bahadır benim için daha fedakar davrandı.
Bu mu?
Ben değil, bu. Sen de taktın bana ha.
Gerçekten beni isteseydin, babamdan isterdim beni Herkül.
Koskoca Afrodit bile trip attı Bahadır ya.
Tamam o zaman. Yüce Zeus. Kızını kendime istiyorum.
Bu ölümlüdense bu evlilik daha iyidir ailemiz için baba. Benden okey.
Afrodit dur. Al sapla yıldırımı kalbime, acıya bulansın. Ama fazla derine inme, çünkü orada sen varsın.
Bari Olimpos'ta arabesk yapmayın. Normal insanlar. Gidin artık buradan.
Bahadır kaç kaç kaç. At tepecek bizi.
Gelmişler mekanımızda bize artistlik yapıyorlar. Resmen atar yaptılar.
Hadi gidelim, düğün hazırlığı yapalım. Benim için de uygundur Herkül.
Bana da yeni bir nal alırız değil mi baba?
<laughs>
Ben de balayı için Bodrum istiyorum. Bu mevsimde Olimpos çok bozdu diyorlar.
Sana Bodrum feda olsun Afro. Ben senin için gerekirse ölü denizi bile deniz.
Tim!
Tamam o zaman gidelim. Hepinizin isteklerini gerçekleştireceğim çocuklar. Hadi.
Aa Bahadır yırttık. Hadi gidelim. Kaç, kaç, kaç.
Baba dur. Nereye gidiyoruz? Verdiler mi kızı bana? Düğün hazırlıkları deniyor muydu?
Bahadır evdeki muhabbet kuşuna bu kadar emek versem liseyi bitirirdim.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne hissediyorsun bu durumla ilgili?
Yani aynıyız. Babam da aynı.
Gerçekten evet.
Aynen. Bahadır da benimle aynı. Hemen hemen.
Çok benzemiş.
Bayağı biz birbirimiziz.
Nasıl buluyorsun oyunculuklarını?
Ben çok beğeniyorum. Vallahi inanılmaz beğeniyorum.
İzliyor musun?
Herkese merhaba bu arada. Yani ilk bölümden beri izliyorum. Kardeşlerim inanılmaz yetenekli. Hepsi öyle. Oğlanlarımız yakışıklı, kızlarımız birbirinden güzel.
Öyleler.
Sahnede de öyleler. Burada bir de onlarla beraber olmak şu an beni daha da heyecanlandırdı. Böyle sanki ilk kez bu sahnedeyim ve ilk kez böyle bir şey canlandırıyorum gibi. Heyecanlıyım Esat.
Süper. Hoş geldin.
Ben de.
Peki hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
O zaman devam edebiliriz.
Aa Bahadır.
Baba!
Sen Bahadır'san bu kim? Bu Bahadır'sa sen kimsin? Olmaz ki böyle kuzularım.
Aa baba. Adama bak. Aynı ben.
Baba! E sende benden bir tane daha varmış. Ne yapacaksın ikimizi ya? İki tane Bahadır ne işine yarayacak?
Ya durun ya, kafamı karıştırmayın. Size bir soru soracağım. Bakalım hanginiz benim oğlumsunuz? 1 artı 1 kaç eder?
1 artı 1. He, tuzak soru bu baba. 1 artı 1 bir şey etmez. Yani çok bir şey etmez.
Baba bu ne saçma bir cevaptır ya. Kendime sordum şu an. Nasıl bir cevap bu? Ben veriyorum bunun cevabını. Bir kere 1 artı 1 stüdyo daire eder baba. 1 artı 1. Bu stüdyo daire. Ya gördün mü? Nasıl cevapladım? Çünkü beyin bedava baba.
Bedava mal bu kadar oluyor işte. Allah'ım sen benim çektiğimi niye ikiye katladın? Yürüyün ikiniz de gidiyoruz.
Nereye baba? Afrodit almaya mı gidiyoruz bu sefer?
Ya oğullarım, biz niye Afrodit'i almaya gidiyoruz ya? Ayaklarım yere basıyorken ben böyle bir şey yapmam.
Ayaklar yer kesildiğine göre ben şu taraftan gidelim madem.
Yani? Afrodit'i alacağız değil mi baba? O zaman ben şuradaki yıldırımı da alayım, dur.
Ya bırak, ne yapacaksın elin yıldırımını?
Ya baba, belki karşıma hayatımın aşkı gelecek. Çat diye yıldırım nikahıyla evleneceğim. Bak sen bana hep mani oluyorsun ha.
Ya oğlum saçmalama.
Baba, biz artık iki kişi olduğumuza göre odadaki yatakta hangimiz yatacağız?
Ya bu ben hakikaten saçmalıyormuşum ya baba ya. Ben sen olduğuma göre, sen de ben olduğuma göre kim yatarsa yatsın, demek ki yatakta ben yatacağım. Nasıl baba? Beyin bu beyin. Kullanın birazcık ya. Yürü baba.
Allah'ım!